Hepinize merhabalar dostlarım. T R X T F sitesiyle yeniden karşınızdayım. Bu videoda anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıyorsunuz. Ee, bu videoda yatırımıma yüz tronluk bir ekleme daha yapacağım. Ee, şöyle hemen nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Öncelikle bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi ve para çekme şifresi olacak şekilde iki adet şifre isteniyor. Alt kısımda da davetiye kodu kısmımız mevcut. Bu koda hiçbir şekilde ellemiyoruz, yoksa kaydımız başarılı bir şekilde oluşmaz. Şöyle ben hesabıma giriş yapayım dostlarım. Pardon. Şöyle gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yaptık dostlarım. Benim bir adet hesabım vardı zaten. Ee, açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Ee, şu kısımdan da dostlarım. Pardon. Açılmıyor şurası. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Bu sizin davetiye kodu linkinizdir dostlarım. Ee, arkadaşlarınızı davet eder e, ve yatırımlarından kazanç geliri elde ederseniz, yani arkada, ya, davet ettiğiniz arkadaşlarınız yatırım yapar ise sizlere sistem promosyon verecektir. Promosyonunuzu da ana sayfadan görüntüleyebilirsiniz. Şu kısımdan gördüğünüz gibi promosyon hesabı sıfır yazıyor bende. Trading kısmından günlük madencilik miktarımızı toplayacağız. Biz şu anda e, seviye bir yüzde altılık bir kazanç veriyor. Yatırım, yatırımımız olduğu için. Invest kısmına bakalım. İşte üç gün boyunca kapalı tut günlük bir nokta ikilik bir kazanç. yedi gün boyunca kapalı tut günlük bir nokta beş. otuz gün boyunca kapalı tut günlük iki buçuk beş diye devam etmekte. Paketleri inceleyebilirsiniz. Ana sayfaya gelelim tekrardan. Ee, daha doğrusu evet gelelim. App kısmında dostlarım e, uygulamanın linkini indirebilirsiniz. Team kısmından takımınızı görüntüleyebilirsiniz. V I P seviyelerine buradan bakacaksınız. Gördüğünüz gibi beş ile elli bin tron arasındaki yatırımlara günlük yüzde altılık bir kazanç veriyormuş bizlere. Şöyle hemen geri diyelim. Deposit nasıl yapılır, para çekme nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle deposit kısmına geliyoruz ana sayfadan. Transfer to basic account diyoruz dostlarım. Bize bir adet Tron adresi verdi. Gördüğünüz gibi bu Tron adresine minimum beş Tron olacak şekilde bir yatırım yapmamız isteniyor. Adresimizi kopyalıyoruz. Daha sonra cüzdanımıza giriş yapıyoruz. beş Tron'un altındaki yatırımlar dostlarım hesabınıza e, düşmeyecektir. Sisteme bağış olarak gidecektir. Bu arada sistemin Telegram grubunu vesaire de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle cüzdanımıza giriş yaptık dostlarım. Adresimizi yapıştırıyoruz. Miktarımızı yazıyoruz. yüz tronluk bir gönderim gerçekleştireceğim. Ee, şöyle şöyle gördüğünüz gibi yüz tronumuzu gönderdik. Başarılı bir şekilde hesabımızdan çıkış yapmasını bekleyeceğiz. Girelim ana sayfamıza. Şöyle üstten Trust Wallet'tan bildirim gelmesini bekliyoruz derken bildirimimiz geldi. Recharge Complete butonuna tıklıyoruz. Ve hesabımıza geçmesini bekleyeceğiz. Hesabımıza düşsün, videoya devam edelim. Yani e, T R X T F sitesine düşsün, videoya devam edelim.
Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım yüz tronluk bakiyemiz hesabımıza ulaştı. Toplamda şu anda yatırımım yüz yirmi tron. Ee, gün geçtikçe bunu arttırmayı düşünüyorum. Ana sayfaya gelelim tekrardan. Para çekme yerini göstereceğim. Withdrawal kısmına geliyoruz dostlarım. Ee, bizden bir adet Tron adresi isteniyor. Gördüğünüz gibi fee ücreti sıfır yazıyor. Daha sonra günlük çekim miktarımızı yazıyoruz bu kısma. Ben günlük çekim miktarımı yaptım. Bu yüzden bu videoda çekim alamayabilirim. Şöyle yeniden deneyelim bir. Altımızı yazdık. Confirm butonuna tıklıyoruz. Ee, pasaport hatalı dedi, pardon. Şöyle hemen şifremizi girelim. Şöyle girdik dostlarım şifremizi. Confirm diyelim. İşte gördüğünüz gibi bugünlük para çekme limiti doldu. Daha sonra tekrar deneyin diyor. Ben ödememi aldım bu sabah. Bu yüzden para çekme işlemim gerçekleşmedi. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlarım.